Talha ve Enes'in Cömertliği. Bir zamanlar Talha ve Enes adında iki sevimli kardeş vardı. Bu iki kardeş her şeyi beraber yapar, birlikte oynamaktan çok büyük keyif alırlardı. Ancak bir gün Talha'nın yeni bir oyuncak arabası olmuştu. Aralarında küçük bir sorun çıktı. Talha, "Bu benim yeni oyuncak arabam ve kimseyle paylaşmak istemiyorum," dedi kararlı bir şekilde. Enes bu sözlere üzülerek, "Ama Talha, biz kardeşiz ve her zaman her şeyimizi paylaşırız. Beraber oynarız, öyle değil mi?" dedi. Anneleri de aralarında yaşanan bu küçük soruna çok üzülmüştü. O akşam yemekte anneleri onlara Hazreti Sa'd bin Ubade'nin hikayesini anlatmaya karar verdi. Çocuklar, biliyor musunuz? Peygamberimizin Sa'd bin Ubade adında çok cömert bir arkadaşı vardı. O, evine gelen her misafire büyük bir sevgiyle davranır, onları en iyi şekilde ağırlardı. Her şeyini arkadaşlarıyla paylaşırdı, diye anlattı anneleri. Ertesi gün Talha Enes'e, "Dün gece annemiz bize peygamberimizin arkadaşı Sa'd'ın hikayesini anlatmıştı. O herkese yardım edermiş ve misafirlerini çok severmiş. Sanırım biz de onun gibi olmalıyız," dedi. Enes gülümseyerek, "Evet Talha, biz de onun gibi cömert olmalıyız ve oyuncaklarımızı paylaşmalıyız," dedi coşkuyla. O günden sonra Talha ve Enes, Hazreti Sa'd bin Ubade'nin cömertliğine örnek alarak birbirleriyle ve arkadaşlarıyla oyuncaklarını ve yiyeceklerini paylaşmaya başladılar. Talha artık yeni oyuncak arabasını Enes'le paylaşıyordu. Bir gün parkta oynarken yanlarına gelen bir çocuğa oyuncaklarını teklif ettiler. "Biz Hazreti Sa'd gibi cömert olmayı öğrendik. O yüzden seninle de oyuncaklarımızı paylaşmak istiyoruz," dediler. Talha ve Enes artık arkadaşlarının arasında en cömert kardeşler olarak tanınıyorlardı. Her gün biraz daha cömert ve yardımsever olmayı öğreniyorlardı. Akşamları annelerine günlerini anlatırken Hazreti Sa'd bin Ubade'nin cömertliğini hatırlıyor ve biz de onun gibi cömert ve iyiliksever olacağız diye kendilerine söz veriyorlardı.